Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte yine harika bir açılım yapacağız. İnşallah sevgili Yengeç Burcu, Yükselen Ay Burcu, Yengeç olan arkadaşlar için benim için çok özel bir burçtur. Detaylı, kapsamlı olması gereken bir aşk hayatı açılımı yapmak istiyorum. Ee, sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız sürece İnşallah en doğru etkileri alacağız. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Bakalım e, yengeç etkili arkadaşların aşk hayatları nasıl ilerleyecek? Neler yaşanacak? Sizlerle şöyle bir e, değerlendirelim. Bakalım neler göreceğiz. Kartlar çok çok hareketli. Tabii ki bu bir özel açılım değil. Kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı kendinize özel yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, burada kupa dokuzlusu, e, kılıç kraliçesi, tılsım altılısı ve kupa sekizlisini alıyorum. Şimdi birçoğunuz özellikle e, bir şekilde burada yer değiştirmek üzere. Nasıl derseniz, bir ilişkiniz vardır, bundan vazgeçmek üzere olabilirsiniz ki burada ikizler, kova, terazi etkisi çok baskın çıktı. Bir pozisyon vardır, bir potansiyel vardır. Artık hak etmediğiniz şeyleri almaya başlamışsınızdır. Bu hayat içinde de olur ama daha ziyade aşk olarak düşünün. Veya bir kişiye karşı çok fedakarlık yapmış, alma verme dengesini bozmuş, hep vermiş, hep tavizler vermiş, hep affetmiş olabilirsiniz. Ama burada artık ben bir şekilde sizlerin bir vazgeçme enerjisine geçiş yapacak olduğunuzu, artık bir şeylere karşı içinizin soğuduğunu, artık e, bazı enerjilere karşı daha soğuk, daha böyle uzaklaşmış olduğunuzu veya olacağınızı görüyorum. Çünkü burada sizler için özellikle e, hak ettiğinizi alamama, alma verme dengelerinde yaşanan bozulmalar sonucu e, hep sizin fedakarlıklarınız, hep sizin e, çabanız, hep sizin göstermiş olduğunuz emeğin karşısında hak ettiklerinizi alamadığınızı görüyorum. Lakin burada kupa dokuzlusu kartı şöyle bir etki verir. Aslında bu süreci değiştiren şey bu olacak. Yani siz artık affetmeyeceksiniz, siz artık kabul etmeyeceksiniz. Bazı şeyler için e, sevgili yengeç etkili arkadaşlarım tolerasyon göstermeyeceksiniz. Bazı şeyleri tolere etmeyeceksiniz. Artık gerçekten kendinizin, sürecin, süreç enerjilerinin, yaşananların e, net bir şekilde farkında olacaksınız. Ve bu farkındalıklar zaten e, sizleri bir boyuttan alıp bambaşka bir boyuta taşıyacak. Yani artık burada kazanacak olduğunuz e, radikal, köklü, gerçekten sağlam farkındalıklar neticesinde sizler için adeta yeni bir dönem başlamış olacak. Nasıl ve ne şekilde derseniz, aslında siz gidebilecek olduğunuzu, Artık hani nasıl söyleyeyim tabiri caizse cepte olmadığınızı, bir şekilde bir şeyleri değiştirip ben e, kendi önüme de bakarım, kendi yoluma da bakarım enerjisini verirseniz, kendi önünüzde, kendi hayatınıza bakarsanız her şey çok değişecek. Emin olabilirsiniz. Yani artık burada e, verdiklerinizi alma dönemi, artık burada çabalarınızın e, karşılığını, emeklerinizin karşılığını net bir şekilde alabilecek olduğunuz bir takım dönemler, döngüler başlatma ihtimali, başlatma e, durumları sizler için gündemde söz konusu olacak diye düşünüyorum değerli yengeç etkili arkadaşlarım. O yüzden artık burada e, bu döngüler, bu enerjiler, bu frekanslar, bu hareketlilikler yaşanırken artık sizin kapıya doğru, gidişe çıkışa doğru yönelmeniz birçok e, dengeyi değişecek. Yani sizlerin burada yapması gereken şey vazgeçebileceğinizi, gidebileceğinizi göstermek. Bunu yaparsanız ben gerçekten ama gerçekten birçok dengeyi değiştirecek olduğunuzu ve artık e, hak etmediğiniz şeylerle mücadele etmek, ümitsizlik, kayıp, kafa karışıklığı, iniş çıkış bunları yaşamak yerine değnek dokuzlusu kartı, aziz kartı ile birlikte daha böyle olgunlaşmış, daha böyle somut, daha böyle hatasız, problemsiz. Çünkü yengeç burçları hata istemez, şüphe istemez. Artık böyle şüphesiz şekilde ilerleyeceğiniz ve dengesizliklerden daha ziyade e, tabii ki ikizler, kova, terazi çıktı ama yengeç, akrep, balık etkili de bir yorum. E, artık daha ziyade burada e, duyguların merkezde olduğu saf sevgi, hak ettiğiniz enerjiler, hak ettiğiniz sevgiler e, gerçekten ama gerçekten e, bir şekilde sizin için iyi olacak. Yani gidebileceğinizi göstermeniz gerekiyor. Vazgeçebilecek olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Bunu gösterdiğiniz takdirde, hani bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten e, yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşıp kendinize özel açımlardan net tarihler alabilirsiniz. Ama burada da birçoğunuz beş Ekim tarihine kadar böyle bir döngü yaşayacak. Vazgeçme, artık gerçekten bir şeyleri geride bırakma, artık gerçekten terk etme, kapıya yönelme, bu enerjileri verdiğiniz takdirde gerçekten ama gerçekten insanlar, aklınızdaki kişi, aşk hayatınız büyük bir değişim dönüşüme uğrayacak. Neyin ne olduğu daha net bir şekilde fark edilecek. Artık sizler için biraz daha hak ettikleriniz, hak ettiğiniz enerjiler, bunlar e, söz konusu gündemde olacak ve bunun akabinde artık gerçekten kendinizi daha mutlu, daha huzurlu, daha iyi enerjiler, daha iyi frekanslar içerisinde bulma, yakalama imkanı elde edeceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden kendinizi sakin enerjiler, sessiz enerjiler bunlar içerisinde taşırsanız bence gerçekten ne bekliyorsanız hepsinin daha fazlası kapınızı çalacak. Hemen şöyle Evet, ihtiras kartı diyorum ya, artık biraz daha duyguların, sizin istediğiniz pozitifliklerin, sevginin, ilginin ön planda olacağı, ihtirasın ön planda olacağı bir döneme ilerliyorsunuz. Artık bir şeyler için e, doğru zaman gelmiş. Artık bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek için e, doğru zaman gelmiş ve artık bence gerçekten bu değişim dönüşüm yaşanacak. Yani hala kaygılarınız olur. Zira hala kafa karışıklıklarınız olur. Bunlar normaldir ama diyorum ya artık değişecek ve dönüşecek. O yüzden hiçbir endişeye mal vermeye gerek yok. Sadece sakin kalın demek istiyorum. Hemen şöyle konuşma kartı alalım. İki tane seçiyorum. E, ikisine de niyet edebilirsiniz ya da e, sadece bir tanesine niyet edebilirsiniz ama şunu belirteyim. Yorumlarda niyetlerimizi alalım. Birinci karta niyet ediyorum, ikinci karta niyet ediyorum e, şeklinde gerçekten emin olun iyi etkileri paylaşmak çok önemlidir. Yorumlarınızı bekliyorum o yüzden. Birinci kartı seçen yengeç etkili arkadaşlar, seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğün bazı planlar var. Artık plan, denge, dönüşüm bunları göreceksiniz. Dengeler çok e, köklü, çok böyle radikal bir şekilde değişecek olduğu için değişimlere, dönüşümlere e, hazırlıklı olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, ikinci kartı seçen arkadaşlar, senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Diyorum ya, sizi kaybetme korkusunu yaşayacak. Sizlerden o vazgeçme enerjisini gördükten sonra kaygılanacak, korkacak. Eril dişil enerjiler kapıda diyebilirim. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.